Bu konuşmada içgörüden bahsetmek istiyorum. İçgörü demek kişinin, ya psikiyatrideki karşılığı içgörünün, kişinin kendi ruhsal durumu hakkında bilgi sahibi olması, bilinçli olması, durumun farkında olması e, oluyor. Şimdi içgörü, İngilizcesi insight, onu da söyleyelim de hani e, kaynaklarda incelemek isterseniz bakabilirsiniz. İçgörü e, çok önemli bir konu. İçgörüsü olan bir hastanın tedavi uyumu çok yüksek oluyor. Tedavide başarı şansı dolayısıyla çok yükseliyor. İçgörüsü ne zaman olur insanların ve ne zaman kaybolur? Tam psikotik atak sırasında, yani gerçeklikle bağlantıyı kestiği sırada insanlarda içgörü aramayın. Ben diyor kesinlikle haklıyım, siz haksızsınız, doğruyu ben bilirim, siz bilmiyorsunuz iddiasında bulunur. Dolayısıyla psikotik atak sırasında içgörü beklentisi epeyce düşük olmalı. Yani yüzde yüz kaybolur diyemiyorum ama yüz hastadan doksanında içgörü olmuyor. Ne zaman ki psikotik atak dediğimiz periyot bitiyor, ondan sonra kişi Allah Allah ya diyor, ben ne yapmışım diyor. Demek ki bir içgörü kazanmaya başlıyor. Ne zaman? Psikotik atak sonrasında başlıyor. Hangi hastalarda özellikle içgörü sorununu görüyoruz? Şizofrenide, bipolar afektif bozuklukta, bipolar afektif bozukluğun yani iki uçlu duyguların bozukluğunun manik atakları sırasında, depresyonda, O K B'de içgörü sorununa sıklıkla rastlıyoruz. Panik bozukluk, panik atakta da olabiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Panik yaşıyor, bunun psikolojik olmadığı iddiasıyla dolaşıyor. Doktor doktor dolaşıyor, kardiyologlara dolaşır, dahiliyecilere dolaşır. İçgörü bir türlü kazanmak e, bilmez o insanlar. İşte dediğim gibi içgörüyü kazandığı anda tedavi uyum artar ve psiko-, psikiyatrik sorunun üstesinden gelme şansı yükselir. Benim naçizane fikrim, içgörü de bir organik problem, biyolojik karşılığı olan bir problem. Onu belirleyen faktörlerin ne olduğunu bugün bilmiyoruz. Ama içgörüsü olanlar olmayanların elektrofizyolojik karşı şeyin incelemesini yaptığımızda içgörüsü yüksek olanlarla olmayanların farklılık gösterdiğini biz burada gösterdik ve yayınladık. Demek ki beyinde bir karşılığı olan bir hadise. Zorlamaya gerek yok. Sen hastasın demeye gerek yok. Anlamı yok çünkü kişi kendi kendine bunu ya kazanır ya kazanmaz.